Kliniğimizde iki eğitim görevlisi, iki perinatoloji yüksek riskli yan dal uzmanı, bir onkoloji uzmanı, dokuz tane uzman doktorumuz ve asistan doktorlarımızla sizlere hizmet vermekteyiz. Yataklı servisimiz, polikliniklerimiz, doğum salonumuz ve koruma, aile planlaması ve koruma polikliniklerimiz mevcuttur. Sizleri hem jinekolojik ameliyatlarda ve jinekolojik hastalıklarda hem de doğum öncesi bakımlarda ve sonrasında da gebe okulu ve doğum salonunda doğum için her zaman hastanemize bekliyoruz. Güvenliğiniz, rahatınız ve konforunuz önceliğimiz olup sizin ve bebeğinizin sağlığı bizim için her şeyden önemlidir. Hepinize sağlıklı, sevgi dolu günler diliyoruz.
Hastanemiz kadın hastalıkları ve doğum poliklinikleri olarak beş jinekoloji, iki gebe, iki perinatoloji yani yüksek riskli gebelik, bir onkoloji, iki semt polikliniği ve bir N S T poliklinikleri olarak deneyimli kadrosuyla hizmet vermektedir.
Merhaba, ben Doktor Coşkun Ümit. Riskli Gebelik Polikliniğinde meslektaşım uzman doktor Özkan Hayit'le beraber görev yapmaktayım. Burada riskli gebelik takibi, invazif işlem yani C V S, amniyosentez, kordosentez ve ayrıntılı ultrason, erken ilk trimester anomali taraması, ikinci trimester detaylı anomali taraması ve diğer girişimsel işlemler yapılmaktadır. Bu güzel fotoğraflardan almak isteyen hastalarımızı, gebelerimizi polikliniğimize bekliyoruz. Unutmayalım, sağlıklı bebekler için önce sağlıklı annelere ihtiyaç vardır. Güvenle hem annelerimizi hem bebeklerimizi en güzel şekilde takip etmeye çalışmaktayız.
Hastanemizde bir gebe okulumuz mevcuttur. Bu gebe okulumuzda diyetisyenimiz gebelikle ilgili, lohusalıkla ilgili sağlıklı beslenme, psikologumuz psikolojik sorunlarla baş etme, anne bebek iletişimi, doğum süreci, doğum çantasının hazırlanması, doğum dalgalarıyla baş etme, nefes egzersizleri, gevşeme teknikleri, yeni doğan bakımı, özellikleri, banyosu, masajı, lohusalık bakımı, aile planlaması ile ilgili alanında uzman kişiler tarafından bilgiler verilmektedir. Fizyoterapistimiz eşliğinde burada nefes egzersizleri, gevşeme teknikleri, doğum sonu egzersizleri, gebelik egzersizleri ve pilates eğitimi de birebir verilmektedir.
Gebe okulumuzda doktorlar olarak yüksek riskli gebelikler ve oluşabilecek herhangi bir acil durumlar hakkında bilgi vermek için her zaman yanınızdayız.
Gebelik izlemleri ve kullanılması gereken ek ilaçlarla ilgili bilgileri de sizlere biz aktarmaktayız.
Hastanemizde uzman doktorlarımız yirmi dört saat boyunca kesintisiz nöbet tutmakta, doğumlarınızda birebir bulunarak kesintisiz ve güvenilir bir hizmet vermektedir.
Gebelik takiplerinizden başlayarak ağrısız doğum, doğum esnasında yapacağınız hareketlerle ilgili bilgi vermek üzere her zaman yanınızdayız.
Doğum salonumuzda doğum sürecinizi çeşitli hareketlerle ve pilates eşliğinde çok rahat bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz.
Güvenli, doğal, mutlu bir doğum için ebelerimizle beraber hastanemizde sizleri bekliyoruz.
Doğum sürecinizin güvenli ilerlemesi için N S T'lerimiz, ultrasonlarımız, tüm güvenli son model teknik cihazlarımızla yanınızdayız.
Bizler de doğum salonu personel olarak da doğum sürecinizde bizler de sizlerin yanında olmaktan mutluluk duyuyoruz. Hepinizi bekliyoruz.
Servisimizde daha konforlu bir tedavi süreci geçirmeniz için ekibimle birlikte yanınızdayız.
Hastanemizde emzirme polikliniği hafta içi mesai saatleri içerisinde hizmet vermektedir. Emzirmenin yararları, doğru ve etkin emzirme teknikleri, emzirme sorunları, meme ve meme başı sorunları, meme reddi, süt sağma ve saklama koşulları gibi konularda danışmanlık verilmektedir.
Bizler kliniğimizde modern doğum kontrol yöntemlerinden olan toplum içerisinde spiral adıyla bilinen rahim içi araçları ve cilt altına uygulanan Norplant denilen ilaçları uzman doktorlarımız eşliğinde güvenle uygulamaktayız.
Histeroskopi ile ilgili tanısal işlemlerimizi poliklinik şartlarında, operatif işlemlerimizi ameliyathane şartlarında yapmaktayız.
Gebeliğinizin başından sonuna kadar güvenli doğum öncesi bakım hizmeti alabilmeniz için polikliniklerimizde yanınızdayız.